Sayın Milletvekilim, kıymetli belediye başkanlarımız, siyasi partilerimizin kıymetli temsilcileri, İl Genel Meclis üyelerimiz, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Balpınar'ımızın çok kıymetli sakinleri. Bugün bir belediyenin eli ayağı olan araç, gereç, iş makinelerinin teslim alınması töreninde Balpınar'da beraberiz. Belediye başkanımızı tebrik ediyorum. Bir süredir ben de belediyecilik yapıyorum ve şunu görüyorum ki belediyede işler gerçekten elemanla ve iş makinasıyla oluyor. Eğer sizin elinizde yeteri kadar eleman ve iş makinası yoksa ve ekonomik gücünüz de yeterli değilse belediyecilik olmuyor. Kalanı lafı güzaf. O yüzden önce ekonomik olarak kendinizi toparlamalı, ayağınızı yorganına göre uzatmalı, borçlarınızı planlamalı ve şehrin geleceğini ipotek altına almadan düzenli bir şekilde bir ödeme planıyla şehrinize hizmet etmelisiniz. Yoksa güneş balçıkla sıvanmıyor. Söylemlerle, algı yönetimleriyle insanları aldatarak bir yere kadar gidebilirsiniz. Bir süre sonra artık belediyecilik belli ediyor kendini. Başarısızlığı da belli ediyor, başarısı da belli ediyor. Nitekim Sayın Başkanımız Balpınar'ı aldığından bu yana gerçekten yaptıklarıyla belediyeciliğin nasıl yapılması gerektiğini birilerine hızlı bir şekilde öğrettiler. Bu küçük mütevazi belde kendi cesametinin çok üzerinde hizmetler yaptı çok kısa bir süre içerisinde. Şu girişteki gördüğümüz yol e, karayolları standartlarında bölünmüş bir yol ve onu ne mücadelelerle yaptığının şahidi benim. Bunun dışında bu gördüğünüz iş makineleri, belediyenin eli ayağı, bunları da temin edilmesi noktasında çok ciddi emekleri oldu. Tabii Ankara'da Sayın Milletvekilimiz Ziver Bey'in ve il başkanımızın e, bize büyük katkıları var. Tüm belediyelere katkıları var. Batman Belediyesi'ne de katkıları var. Tabii Batman Belediyesi'nin işleri daha büyük, mega işler. Biraz önce onu diyordum. Ee, biz yüzlerce milyonluk iş yapıyoruz. Sadece yıl başından bu yana yapmış olduğumuz ihaleler Batman Belediyesi'nin, yani bir Ocak iki bin yirmi birden bugüne yaptığımız ihaleler yüz altmış milyon lirayı geçti. Sadece beş mahallenin altyapısına harcadığımız para otuz milyon liranın üzerinde. Hiç kimseden de bir lira para almadan, borç almadan yaptığımız işler bunlar. Yaptığımız E, parkların toplam değeri yirmi milyonu geçti. Yapacaklarımızla beraber onlar da otuz milyonu bulacak. Çok sayıda iş yapıyoruz. Fakat yapmış olduğumuz işlerin, Sayın Milletvekilimiz haklı, belki e, yeteri kadar sunumunu yapamıyor olabiliriz. Fakat güneş balçıkla da sıvanmıyor. Vatandaş her şeyi de görüyor. Ee, kimin kendisine hizmet ettiğini, kimin laf ürettiğini, kimin yalan söylediğini, kimin gerçekleri söylediğini vatandaşımız çok da iyi biliyor. Şöyle bir örnek vereyim. Batman Belediyesi'nin yapmış olduğu bir içme suyu depo inşaatı var. Biz durduk yerde niye on üç milyonluk bir yatırım yaptık artı K D V? Çünkü şehrimizin özellikle Temmuz ayının sonra, sonlarında başlayan e, aşırı su tüketimi döneminde üst katlara su çıkmıyordu. O yüzden alelacele bizler bir çalışma yaptık ve sorunun ne olduğunu anlamaya çalıştık. Karşımıza ne çıktı? Karşımıza şehrin su deposu ihtiyacının ancak üçte birinin karşılandığı ve su deposu olmadığı için suyun gece birikmediği, birikmediği için de gündüz fazla tüketimle beraber yetmediği ortaya çıktı. Bunu bir sonraki yaza kadar yetiştirelim dedik. Fakat ihale kanunun ilanlar bölümünü uyguladığımızda, açık ilanda bunu yapmaya kalktığımızda sadece ilanlar bölümü kırk günü geçiyordu. Öyle olunca yirmi bir B, hani millet diline doluyor ya, yirmi bir B'nin eğer cümleyi devam ederseniz acele ivedi yapılması gereken işler diye bir bölüm vardır. O bölümü kullandık. Peki birine adrese teslim mi bir ihale yaptık? Biz öyle şeyler yapar mıyız? Hayır. Şehrin ne kadar müteahhiti varsa çağırdık. kırkın üzerinde müteahhite davetiye gönderdik. yirmi sekiz tane e, dosya geldi ve yüzde otuzun üzerinde bir kırımla bu iş verildi ve çok hızlı bir şekilde çalışıyor. Temmuz'un sonuna yetişecek. Değerli dostlarım, birileri dediler ki altı milyona yapılacak işi on üç milyona yaptı. Şimdi basın mensuplarımın önünde söylüyorum. Eğer bu işi altı milyona yapacak olan varsa yirmi bin tonluk bir depoya daha ihtiyacımız var. Hemen siparişini vereceğim. Şöyle bir şey söyleyeyim. dokuz yüz ton sadece demir gidiyor. Lütfen dokuz yüz ton demir kaç liradır? Hesabınızı siz yapın. Göreceksiniz ki o söyledikleri rakam demirin parasına yetmiyor. Yani bu tezviratlarla vakit öldürmüyoruz biz, ilgilenmiyoruz da. Fakat hani bazı insanlar belki akılları çelinebilir. O yüzden aklıma gelmişken söyledim. Belediyecilik zor zanaat. Sayın başkanlarımız gerçekten burada ilçe belediye başkanlarımız var, belde belediye başkanlarımız var.
Uzun bir süredir belediyecilik yapanlar var, yeni yapanlar var, bizim gibi geçici olarak bu işlere girenler var. Şunu gördüm ben ki ben Siyasal Bilgiler Fakültesi okumuş, mahalli idareler, mahalli idareler maliyesi üzerine efendim epey okumuş, yüksek lisans yapmış. Sorsanız bu işin ilmini bilen bir kardeşiniz olarak söyleyeyim. Ben belediyeyi aldığım zaman bu kadar da halkı etkileyen bir vasfı olduğunu belediyeciliğin bilmiyordum. Belediyecilik gerçekten, yani bizim valilik olarak yaptığımız işler baktığınızda daha ciddi, daha önemli gibi gözüküyor ama belediyecilik direkt insana dokunuyor. Doğumundan ölümüne kadar insanın hayatıyla iç içe olan bir iş. O yüzden belediyeciliği iyi yapmak çok belirleyici ve önemli. Bizler de Batman Belediyesi olarak büyük bir nüfusa sahip belediyemizin e, halkımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. İyi niyetle çalışıyoruz ve epey de mesafe kat ettik. Bundan sonra da daha büyük işler de yapacağız. Bu arada kardeş belediyelerimize parti ayrımı da yapmaksızın destek olmaya devam ediyoruz. Şu anda Batman'da on bir belediye var. Bizim Batman Merkez Belediye'yi çıkarırsanız on belediye. Hepsine bir tane hediye park şu anda yapıyoruz. Tüm belediyelerimize, belde halklarımıza, ilçe halklarımıza Batman Belediyesi'nin hediyesi olarak birer park yapıyoruz. Şu anda onun çalışması devam ediyor. İşte diğer belediyelerimize de e, Balpınar'da olduğu gibi karınca kararınca destek olmaya devam ediyoruz. Ama en büyük desteği tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımızın e, riyasetinde Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan alıyoruz. Sayın Bakanımızın çok ciddi destekleri var. Huzurlarınıza teşekkür ediyorum ve bunu Batman'a kanalize eden Sayın Milletvekilimize ve il başkanımıza da huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çok önemli bir iş yapılıyor ve Batman'ın, özellikle Batman'ın yani il merkezinin çok önemli vizyon projeleri şu anda yoluna girdi, yürüyor. İleri biyolojik arıtmadan İluh kentsel dönüşümüne kadar bunlar devasa işler. Bunlar öyle lafla çözülecek meseleler değil. Üç günden beş güne de bitecek işler değil ama bunlar sağlam adımlarla, iyi planla yürüyor ve burada da hem bakanlığımızın hem de taşra teşkilatımızın çok büyük gayretleri var. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu güzel iş makinalarının, araçların, gereçlerin beldemize, belde halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Allah kaza bela vermesin. Güzel hizmetlerin devamını diliyoruz. Ve burada toplanan çok kıymetli Balpınarlı hemşehrilerimize de hayırlı, güzel, sağlıklı günler diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.